Başkent Ankara'da C H P'li Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri arasında hizmet krizi yaşanıyor. C H P'li Mansur Yavaş sorumluluklarını yerine getirmezken AK Partili belediyeler de hizmet etmeyin yoksa sizi şikayet ederim diye tehdit ediyor.
Eğer belediyenin, büyükşehirin bir işini yaparsanız sizi şikayet ederim, kamu zararı veriyor diye.
Artık Sayın Yavaş'ın işiyle ilgilenmesi, başka işler bırakması, sosyal medya belediyeciliğini bırakması, gerçekten de hizmet belediyeciliğine dönmesi lazım.
Ankara'da C H P'li Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri karşı karşıya geldi. Sorumluluğunu yerine getirmeyen C H P'li Mansur Yavaş bir de ilçe belediyelerini tehdit edince başkentte tansiyon yükseldi.
Eğer belediyenin, büyükşehirin bir işini yaparsanız sizi şikayet ederim, kamu zararı veriyor diye.
Büyükşehir Belediye Başkanı yine talihsiz bir konuşma yapmıştır. Efendim benim hizmet alanlarına, alanlarıma karışmayın, burada iş yapmayın, yaparsanız Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunursunuz.
İlçelerin sınırları içerisinde yer alan bazı alanlar Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda. Yollar, caddeler ve bazı parklarla Mansur Yavaş yönetimindeki Büyükşehir Belediyesi ilgilenmek zorunda. Ancak Ankara'da durum biraz farklı ilerliyor.
Caddeleri biz temizliyoruz. Büyükşehir'in görevidir. Ankara'da çöp transfer istasyonlarımız var. Çöpler oraya dökülüyor, oradan Büyükşehir bunu alıp götürmesi lazım. Bunu biz yine götürüyoruz. Yılda yirmi milyon buna harcadığımız para.
İlçe belediye başkanları Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunu yerine getirmemesinden şikayetçi. Ankaralı'yı mağdur eden Yavaş'ın tehditleri ise başkanların tepkisini çekiyor.
Hiçbir belediye başkanı arkadaşım Allah aşkına belediyenin hiçbir işi büyükşehirin işine karışmasın.
Halbuki teşekkür etmesi lazım. Arkadaşlar benim yapmam gereken hizmeti siz anında yetişiyorsunuz ve yapıyorsunuz. Kaldı ki ben kar yağdığı zaman sabaha kadar gezerim. Sabah yolları açarız, evime öyle giderim.
Bu noktada son kriz Ankara'da yaşanan kar yağışıyla meydana geldi. Yavaş ve ekibi yolları açmayınca iş yine ilçe belediyelerine düştü. Yavaş da onları yolları açmayın savcılığa veririm diye tehdit etti.
Ben karar veriyorum, karar veren benim, oyluyorum.
Ertesi gün kar yağdı. Bizim Mamak'ta karşılaştık. Baktık Büyükşehir gelecek mi diye, gelmedi. Yollar kapalı, otobüsler gidemiyor. Ben dedim ki ben tamam ben suç işliyorum ve bu yolları açıyorum dedim.
Çöpleri alıyoruz, sokak caddeleri temizliyoruz, efendim karları açıyoruz, ana arterleri açıyoruz. Bize bir teşekkür etmesi lazımken diyor ki siz karları temizlemeyin, vatandaş yollarda kalsın, kaza yapsın, insanlar ölsün, caddeleri temizlemeyin, şehri pislik götürsün. Böyle bir anlayış olmaz.